Yine Mevlana. Mevlana'yı kötü görün var mıdır? Niye? Çünkü bize biz yirmi yıl okullarda böyle okuduk. Mevlana'nın Divan-ı Kebir'ini açın. E, Moğollar dönemde e, şarap ve şiir meşhur olduğu için adamın inan ki be, be, bende bir ara on iki şey vardı set. Ben açıyordum böyle tahmini. Açıyordum direkt e, şarapla ilgili şiir çıkıyordu. Hep Allah'a aşkını şiir, şarapla anlatır. Mesnevi hikayesinde öyle şeyler vardır ki vallahi insan utanıyor anlatır. Kendi kitabı, kendi oğlu Sultan Veled diyor ki benle bazı e, heyetler tartışıyorduk. Heyetlerden biri diyor ki Kur'an Mesnevi gibi midir acaba? Mesnevi Kur'an mıdır? Diyor bazı kesimler diyor ki Mesnevi Kur'an'ın ta kendisidir. Bazıları diyordu ki hayır, Kur'an ayrı, Mesnevi onun yorumudur. Diyor bana söylediler. Babam da orada e, hani şeyhlerde şöyle bir sahtelik var. Böyle derin bir sessizliğe bürünle güya şeyhimiz hikmet sahibidir. Böyle tebessümü bile bir hikmettir. Babam da diyor ses etmiyor. Diyor ki söz bana gelince ben dedim ki hayır, Mesnevi Kur'an değildir. Ancak babamın Kur'an'da okuyup yorumladığı bir şeydir. Yani tefsir denilebilir. Diyor ki hemen babam yanımda. Vallahi bak Sultan Veled bu tarihe düşmüş bir kaydıdır. Söylemek zorundayız çünkü kaynaklarda var. Diyor ki babam bana dedi ki Farsça. Diyor ki ey herh çıra Mesnevi ne Kur'anist. Diyor ki ey eşek neden Mesnevi